Siz... Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. 3. bölümü ama arkadaşlar ben bunu yeniden başlattım. Tabii ama yanlışlıkla oldu. Arkadaşlar. Onun için <laughs> devam edeceğim. Ya siz bunu 3. seri sayın ya da isterseniz 1. seriyi de sayabilirsiniz. Hemen başlayalım. İsterseniz bu seri ayrı olsun. Bu birinci seri olsun. Arkadaşlar. Şöyle hemen kıralım. Bu birinci bölüm olsun. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Minecraft'ı bilmeyenler için ya da önceki bölümleri izlemeyenler için hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onlara da. Zaten hemen böyle beni takip ettiğinizde onun bildirimleri gelmesi lazım. Tabii beni abone olmadıysanız, takip etmiyorsanız bildirimleri gelmeyecek. Hemen ben tekne yapacağım ve buralardan uzaklaşacağım. Hemen tekne yapalım bir tane. Ben buradan gidiyorum. Oh, koş şuraya. Ah, hayır hayır, tekne tekne tekne. Tekne gidiyor, tekne gidiyor. Hemen kullanalım aracımızı. Bu arada bunu kullanamayanlar için arkadaşlar dümdüz gitmek için şöyle ikisini birden basılı tutuyorsunuz. Sanırım kumlu bir yere geldik. Pardon, çöle geldik. Kumlu bir yer dediğimi bilmiyormuş gibi Minecraft çöle geldik. Hemen çöle gidelim. Ay, iki elimi birden bıraktım için. Şuraya aracımı park etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen park edeyim. Buraya aracımı. Araç diyorum ya. Tekne yaptım bir tane ama araç diyorum ama onun için bir sürü odun harcadım. Oh, tamam. Bir şey olmadı. Labor. Orada kal. Sensin. Büyük ihtimal seni bir daha almaya gelmeyeceğim ama olsun, sen yine de orada kal. Hemen bedava çubuklarımızı alalım. Bedava olsun. Tavuk olsun. Alalım biz. Aa, tavşan. Çöl tavşanları. Çöl tavşanları. Çok küçüksünüz siz. Sizle bir güzel tavşan yahnisi yapabilirim. Ağzım sulandı, gelin buraya. Tavşan yahnisi.
Oh, direkt et çıktı zaten. Çok sevindim çünkü bunlarla ilerleyen bölümlerde tavşan yahnisi yapabiliriz belki. Belki. Köy bulursak tabi yapabiliriz. Eğer havuç olan bir köy bulursak belki yapabiliriz. Bir de patates. Ama çok şey istedim. Aslında bir köy yeter yani bize. Bir çöl köyü. Maden olsun bir de. Maden dediğim de madenci köyde. Oh, su buldum. İçeyim şuradan. Hemen şunları kıralım. Ay, şuradan çıkamamıza sinir oluyorum biliyor musunuz? Bunlar niye yapılıyor acaba ya? Hiç anlamıyorum ben bunların yapım amacını arkadaşlar. Bilenler var mı bu arada? Çok merak ediyorum ben bunu yapım amacını. Ya yapmışlar ama neden yani? Hani ya amacı yok bunun yapmanın. Şuraya doğru ilerleyeceğim. Umarım canımız, kanımız bunları bir... Orada bir yer mi var? Şöyle şeyim var. Neydi onun adı? Evim mi var ya? İçinde hani altında maden var ya evin. Ben de madene taktım kafayı. O sanırım onu bulduk. Oynamaya başlamayacağım çünkü neden o olmayabilir. O büyük ihtimalle. Çok heyecanlıyım. Hadi lütfen o çıksın, lütfen o çıksın, lütfen çıksın. Ama evet, oynuyorum şu an bakın. Bakın oynuyorum şu an ya. Oynuyorum ya. Çıks, çıks. <sighs> Neden? O kadar heveslendim ki. Ne diyeyim artık, bunların kumunu kırmak kalır bana da. Ne yapayım? Bu çöl bu kadar olamaz. Kabul etmem. Birinci seriden bu kadar şanslı olamayız. Bu arada eğer bu Minecraft iki kişilik oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bol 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 like atın. Çünkü inanın öyle oynayınca o kadar ama o kadar eğlenceli olur ki. Şöyle gidelim bakalım. Tavşanlar var. Hemen tavşanları alalım şöyle be. Bu arada arkadaşlar seviyor musunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz? Bunları bana iletir misiniz lütfen? Öyle çünkü ben sizin ne istediğinizi bilmediğim için ben de olan oyunları oynuyorum. Bak şunu oynadığımızda bilgisayarda öyle rahat yakalarız ki elimize böyle kendi gelir. Ama bunu da oynadığımızda tavşanlar o kadar hızlı ki.
Ya bunda da biraz yavaş olsaydı da güzel olmaz mıydı yani? Geldiğimizde kaçmasalardı en azından.
Enes. Enes. Enes bak bana hadi.
Bak ben sizi çok seviyorum, lütfen.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Lütfen bak, lütfen tavşan. Hayır ya, sana bir kere vurdum bak. Neredesin? Orada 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 orada. Ne yaptığını bilmiyor şu anlık. Hayır, uzaktan beni nasıl görüyor ya? Öldü. Öldü? Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim yani? Et de çıkmadı. Bir şey de çıkmadı. Oh, bedava çubuk. 8 tane çubuğum oldu. İyi. Ya, ah zombi senin bir şey değil mi? Zombinin ne işi var yani? Zombi biraz alakasız oldu şimdi. İlk bölümden daha gece olmadan zombi. Ne bileyim. Garip. Allah Allah. Neyse. Yemek istiyorum. Çok acıktım, birazdan öleceğim galiba. Siz selalarınızı okumaya başlasanız iyi olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü birazdan öleceğim. Evet. Bilmeyenler için en azından bir essela deyin.
Yapma.
Hemen gidelim. Çok heyecanlıyım. Acaba ölecek miyim? <laughs> Bir ağaçlı bir yere geldik. Umarım köy bulurum. Bu kadar. Artık zehirlensem de zehirlene zehirlene bunu yemem lazım. Normalde sen etine dokunmam ama şu an zorunda kaldım. Zaten oyunda yediğimiz herhalde <laughs> olmuyor, şey olmuyordur. İnşallah. Bak bak, asıl asıl bak. Asıl bizim canlımıza bak, asıl asıl. Asıl bizim yavrumuza bak. Karnımı çiğ bile olsa çok doyuran canlımız bizim. İnek. İnek.
Öyle olmaz ki bebeğisi. Bebeğisi öyle olmadı ki zaten şeyim yok yeteri kadar.
Hemen şöyle öldürelim.
Sen de. Vallahi hiç bakın etrafına bilmemiş gibi. Hemen öldürdüm.
Çektiği fotoğrafa bak ya.
Arkadaşlar bu arada siz Minecraft'ta hayatı biliyor musunuz, yiyor musunuz yoksa ayırt mı ediyorsunuz?
Enes, Enes.
Ya bence bu videoyu izleyenlerin yani yarısı kadarı bence eti ayırt etmiyordur.
Adam şıp
Ben eti ayırt etmiyorum.
Hayır estağfurullah.
Et olsun. Et olsun yani. Çürük et hariç. Zombiler geliyor. Bu arada arkadaşlar sizin iskeletleri, creeper'ları, iskeletler creeper'ları öldürürse creeper'dan kaset düştüğünü biliyor muydunuz? Bence biliyorsunuzdur. Yani Minecraft oynadıysanız arkadaşlar. Böyle bir bilgim olsun size. Yani belki işinize yarar, ne bileyim bir kaset şeyi yaparsınız, radyo yaparsınız. Kasetiniz olmaz belki yapabilirsiniz yani öyle. Oo. 3 tane koyun. Biliyorsunuz 3 tane koyunla 3 tane odun bana yeterli olacak. Odun sıkıntı değil. Koyun var yeter bana. Son bir tane koyunumuz kaldı. Bu arada bu oyunda eğer farklı ürünler olsa farklı ürünlerle de aynı yatağı yapabiliyorsunuz ve de sadece kırmızı yatağı yapabiliyorsunuz. Asıl oyunun genelinde kırmızı yatak olduğu için şöyle. Of, tam burada 3 tane varmış ama bir tane yeter bana. Bu arada 2 kişi olursak farklı bir Minecraft çekeceğim. Çünkü bu Minecraft oynarsak biraz sıkıcı olabilir. Hemen yapalım. Koyunlar. Bu arada arkadaşlar çok fazla dedim ama bu oyun ben en popüler oyunlara girdiğimde Minecraft çıkıyor yani. Herkes Minecraft'ta oynuyor. Demek ki çok seviyorsunuz Minecraft'ta. Ne çekeyim arkadaşlar? PUBG mi çekeyim mi? PUBG çekmedim. Belki çekebilirim. PUBG mi çekeyim? Minecraft'ın bölümüne mi devam edeyim? Miga'nın bölümüne mi devam edeyim? Yoksa benim önceden çektiğim videolardakine mi devam edeyim? Mesela YouTube videosu, YouTube olma videosu, YouTuber olma videosuna mı devam ettireyim? Yani bana yazsanız iyi olur. Ben de böylece öğrenmiş olurum. Bu arada ben ne için bir şey öldürdüm? Hiçbir şey için bir şey öldürmedim galiba.
Aklım çok karıştı ama yatağımı alıp buradan gitmek en iyisi. Yok, crafting table gelsin gelsin. Bir gün bir gün bir çocuk. Az daha tavuk diyecektim. Bir gün bir gün bir tavuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı tohumda sanmış kendi etini.
Bak bak bak. Dalgalandım da
İstesek bu kadar maden çıkmaz. 2 saattir önüme maden çıkıyor.
Binlerce yüzyıllar
La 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 la. Arkadaşlar elimden gelen kadar çok video çekiyorum. Size çok like atın ki çok video gelsin. Mantıklı konuşmalarıma devam ettiğime göre. Evet.
Oturur musun bir tane?
Devam.
Esila. Esila oturur musun?
Pis creeper. Be. Pis creeper gördüm orada.
Ay şarjı yok.
O da aklımdan geçen <laughs> gidiyordu yani. Nerede o? Şurada bir creeper gördüm. Allah'ım. Gerçekten görmüştüm ama nerede? Çimen miydi acaba gördüm? Allah'ım bak istesem var ya bu madenin M'si bile gelmez ha. Şimdi işime yaramıyor. Şimdi ben güçsüzüm ya. Bir sürü maden çıkar.
Sopayı da bana getir. Sopayı da bana getir.
Ben koyunları çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben bilgisayarımda bir tane Minecraft'ta şey gördüm. Koyun gördüm. Tam evimin camının önünde böyle meriyor bana böyle içeri al diye sanki.
Esila sus.
Böyle merdi. Ben de onu içeri aldım tabii ki de. Sonra çiftlik yaptım. Arkadaşlar.
Esila sus.
Bence bu seri iyi oldu. Yatak yaptık bu seride. Ev yapmadım. Çünkü neden birkaç bölüm yapabilirsem her bölüm gezmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.